Yalı Çapkını üçüncü bölüm fragman analiz. Halis Ağa Ferit'e eşini hoş görmesini, alttan almasını isteyecektir. Ferit ise Pelin ile ilişkilerine devam ederken Seyran'ın durumu idare etmesini isteyecek ve onu Pelin ile tanıştıracaktır. Kazım ise Suna'ya neden o gün kahveyi getirmediği için öfkelidir. Sultan ise Seyran'ın oğlundan uzak durmasını isteyecektir. Seyran yaşadıklarının sorumlusu olarak Ferit'i göstermektedir. Ondan nefret ettiğini söylediği an Ferit onu aniden öpecektir. Esme ise kızı Seyran'a yardım edemediği için gözyaşları dökmektedir. Seyran'a evde sıkıntıların olduğunu ama onların güçlü birlik halinde her şeyin üstesinden geldiklerini, zamanla kendisinin de bunu hissedeceğini anlatacaktır.